Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ziraat Bankası ve kredi kartı limit düşürme işlemlerini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Kartlarım bölümüne girdikten sonra kredi kartlarım bölümüne tıkladıktan sonra ve tekrar buraya tıklıyoruz. Limit güncelleme var ikinci kısımda, ona tıklıyoruz ve ardından da limitimizi düşüreceğiz arkadaşlar. Şimdi limit işlemini düşürelim. Şimdi buraya 99.000 yazıyorum. Buradan 99.000 TL yazıyoruz. Devam diyoruz. Tamam diyoruz ve ardından da onayla diyoruz arkadaşlar. Ve onayladıktan sonra da gördüğünüz gibi onayladı. Benden bu kadar arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ziraat Bankası ve kredi kartı limit düşürme işlemlerini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Kartlarım bölümüne girdikten sonra kredi kartlarım bölümüne tıkladıktan sonra ve tekrar buraya tıklıyoruz. Limit güncelleme var ikinci kısımda, ona tıklıyoruz ve ardından da limitimizi düşüreceğiz arkadaşlar. Şimdi limit işlemini düşürelim. Şimdi buraya 99.000 yazıyorum. Buradan 99.000 TL yazıyoruz. Devam diyoruz. Tamam diyoruz ve ardından da onayla diyoruz arkadaşlar. Ve onayladıktan sonra da gördüğünüz gibi onayladı. Benden bu kadar arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim.